Tertemiz bir şekilde Jinx'e giriyoruz. Hadi bakayım kardeşim. Teklemek istiyorum artık Zed'i. Geliyorsun kardeşim. Tertemiz ultimi alıyorsun. Bak şimdi canlar. Şöyle giriyorum. Tertemiz bu ultiyle. Canlar, bu çok özel videomuzda yeni çıkan şampiyon Diana'nın en özel full rehberi dereceli maçta muhteşem rakiplere karşı Zed versus Diana diyoruz. Hatta bir de double olarak Katarina diyoruz. Katarina mı Zed mi yoksa Diana mı güçlü? Yeni şampiyonun en özel full rehber muhteşem dereceli kıyasaya maçına sen de hoş geldin. Bu heyecana geçmeden önce bol bol videomuzu likelamayı unutma. Hemen heyecana seni şimdi alalım. Baron'da enfes bir Diana izleyeceksin canlar. Karşımda da yüksek ihtimal Zed var. Mid'de de Katarina rakibimiz. Hemen heyecana kıyasaya başlamadan önce bir rehberine bahsedeyim. Diana'mızın biliyorsun ki pasifi canlar her üçüncü saldırımızda bize ek rakibe büyü hasarı verdirten bir pasif. Birinci yeteneğimiz gördüğün gibi şöyle bir ay efekti yolluyoruz ve o ay küresinin içerisinde ne kadar rakip varsa hepsini hasar veriyoruz hem de ay etkisi uygulamış oluyoruz. İkinci yeteneğimiz canlar etrafımızda üç küre dönüyor. Artı olarak hasar soğuran bir kalkan oluşturuyor. Bu üç küremiz de büyü hasarı veriyor. Hangi rakip en yakınımızdaysa da onlara patlayarak büyü hasarı çatır çatır veriyor. Üçüncü yeteneğimiz de Katarina'ya biraz benziyor. Rakibin neredeyse yanına ışınlanıyoruz ve orada rakibe büyü hasarı veriyoruz. Artı olarak da bir sonraki üç saldırımızda canlar saldırı hızı vermemize sebebiyet veriyor derken çok sıkışmıştık agacım burada. Zed üstümüze gelmiş, baskın rol oynuyor ve ultimiz canlar en önemli nihai yeteneğimiz bildiğin ay küresi oluşturuyoruz ve o ay küresi gitgide büyüyor ve bu gitgide büyüdükçe rakibi yavaşlatıyoruz. Artı da daha fazla hasar vermemize sebebiyet veriyor. Bildiğin zaten patlattıktan sonra da aşırı bir rakibi zıplatarak hasar vermiş oluyoruz. Yasuo ile iyi gidiyor. Bu hero için önemli bir bilgi canlar, Nashor'ın dişi. Bu item olmazsa olmazımız çünkü bizim pasifimizi tetikliyor derken agresif bir şekilde Zed'e girmiştik. Hemen saldırımızdan yanına süsledik ama tabi istediğimiz kadar hasar verebildik. Maalesef Zed biliyorsun ki şu an metada iyi bir yeri olan şampiyon. Bakalım Diana ile onun üstüne ne kadar iyi bir şekilde gideceğiz dereceli maçımızda. Ve canlar bu videomuzun sonuna özel sana iki tane sürpriz bıraktım. İki tane YouTube ekipmanımız için abonelerimle, canlarımla birlikte biriktirdiğimiz paradan güzel ekipmanlar aldık. Onun da kutu açılımlarını videomuzun sonuna senin için bırakmış olacağım. Video sonunu kutu açılımı merak edenler özel ekipmanlarımızın kutu açılımını video sonu görebilir. Maçımızdan hemen sonra videoda olacak. Agacım burada Katarina sanki beni gözlüyor. Yani Katarina bu yampiri bence aga şu an çalına çalmaya çalışacak. Üstüne gitmiyorum Katarina'nın. Hadi vaycım gel de şu yampiriyi salmayalım. Gel güçlendirmeyi al agacım. Katarina burada her iddiasına var. Bak burada bizi bekliyor. Bak sen bak. Tilkiye bak sen. Zed de burada arada sıkıştıracak bizi. Sıkıntılı bir durum olacak. Zed'in üstüne çok gitmiyoruz. Hadi gidersen vayım alırız onu. Tertemiz bir şekilde hasarlarımızı süslüyoruz. Hadi bakayım kardeşim. Şunu tertemiz bir şekilde tekleyeceğiz. Direkt Ignite'ımızı Zed'den yana temiz kullanıyoruz ve Zed'i oradan içinden geçiyoruz. Vay'ı Kesmeye çalıştı ama Zed'in de haklıydı çünkü. Vi üstüne gelmişti. Mecbur zaten ultisini kullanmak zorundaydı Zed. Her türlü zaten düşecekti. Biz de Ejder'e hazırlanmaya çalışıyoruz. Nashor'ımızı alıp Ejder'e gidersek bizim için evet karlı olur. Ya bizim takım açıkçası sıkıntılı bir durumda. Katarina benim takımımın maalesef içinden geçiyor. Zed de hiç fena bir oyuncuya benzemiyor. Sıkıntılı bir durumdayız ama Diana'yı çok beğendim. Diana ile güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum derken tertemiz bir şekilde Jinx'e giriyoruz. Hadi bakayım kardeşim. Tertemiz bir ultiyle besliyoruz. Hadi bir Jinx'in içinden geçelim. Hadi bana bir yardım. Tertemiz bir şekilde Jinx'i alıyoruz ama Katarina dediğim gibi. Yani Katarina orada çok temiz oynadı. Gerçekten tebrik ederim. Ben Jinx'i almak için girdim. Tertemiz bir şekilde çıktım. Görevimi yaptım. Ama Katarina da bizi aldı. İntikamımı alırsam tertemiz bir şekilde oldu kardeşim. Katarina'dan intikamımı almak için son vuruşumu yapıyorum. Ignite'ım hazırdı. Katarina'nın bizi aldığının yanına bırakmıyoruz ve çok güzel intikamımızı alıyoruz. Bu arada canlar, sen Diana ile alakalı ne düşünüyorsun? Sence yeni gelen şampiyonlar arasında en güçlü şampiyon bu mu? En özel görüşlerini aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutma. Burada hemen bir boşlukta ejder alırsak çok güzel olur. Böyle durumları gerçekten değerlendirmek lazım canlar. Katarina akıllılık yaptı, iyi oyunculuk yaptı. Biz de orada boşluğumuzdan faydalandı, kesti. Biz aynı şekilde akıllılık yaptık. Onun boşluğundan yararlanıp kestik. Böyle oynarsak zaten Lux'ı tertemiz bir şekilde ultiyle besliyoruz. Haydi kardeşim bana bir destek. Ama o gelmiyor, neyse. Buradan uzaklaşacağım. Maalesef istediğim desteği bulamadım takımdan. Yalnız canlar çaktırmayın ama sohbette görüyorum birbirleriyle iyi sağlam sövüşüyor bizim takım. Zed'in boşluğundan faydalanmak istiyorum canlar. Şu çocuğu tertemiz bir şekilde teklemek istiyorum artık Zed'i. Geliyorsun kardeşim, tertemiz ultimi alıyorsun ve içinden çok hızlı bir şekilde Zed'in geçiyoruz canlar. Bu arada canlar söylemeyi unuttum. Bu hesap değerli moderatörümün hesabı. Teşekkür ederim ki desteklerinden ötürü Diana'yı bir an önce hızlıca almış. Ben de en kısa sürede sana yetiştirmeye çalıştım. Tabi dereceli maç olduğu için biraz zor olabiliyor canlar video yetiştirmeyi, biliyorsunuz haftada her günde video atmadığım için, sadece üç gün attığım için birazcık geç gelebiliyor. Ondan ötürü kusura bakmayın. Burada fena bir fight var. Hemen bizde alamet kalıyor. Sıkıntılı bir durum. Takım değiştirirlerse güzel olur. Pozisyonu arıyorum. Üçüncü yeteneğim de gelmek üzere. Burada temiz birini çıkarsam çok güzel olur. Katarina geliyordu. Kardeşim geliyorsun. Haydi bakayım Katarina'ya geldin. Tertemiz bir ultiyle besliyoruz Katarina'yı da. Agacım burada bir pozisyon lazım. Bir Katarina'yı dahi alamadık. Çocuk yani iyi pozisyonlardan iyi bir şekilde kaçmayı becerdi derken burada Jinx'i acaba alabilir miydik? Yaklaşıyoruz tertemiz bir şekilde. Haydi kardeşim beni destekleyin. Ignite'ladım. Haydi kardeşim Jinx'i en azından bitirelim derken burada hemen kum saatimle çıkıyorum. Takımıma muhteşem killer kazandırdım. Yukarıda çok sağlam fight çıkmış. Burada hızlı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz. Haydi Katarina'yı aldınız. Ben Ammu'dan yana kardeşim devam ediyorum. Tertemiz bir ultiyle susluyorum. Haydi hızlı bir şekilde Ammu'yu aldıktan sonra şunu da alıyorsun kardeşim. Ve takıma çok güzel bir kill kazandırıyoruz. Lux'ı dodge'luyoruz o sırada. Ejder'in çıkmasına çok az bir zaman kalmış. Objektiflerden yana aktifliğimizi korursak bu maçı çok rahat bir şekilde alırız. İlk objektifimizi almıştık. Şimdi rakip jungle'ı düşürdük. Eğer takımım desteklerse beni ikinci ejderimizi de takıma kazandırmaya hazırız. Açıkçası canlar rakip de bunun bilincinde çok güzel kulelerini almış. Burada Zed bizi kovalıyordu kardeşim. Bana ulti atmıştı. Hemen Sıçrayla birlikte çıkıyorum. Hiç riske girmiyorum. Hasarını da dojlamış oluyorum. Oo, Katarina da bizimkinin üstüne geliyor. Kankam Katarina'yı buraya kadar getirdi. Neyse artık keselim. Yapacak bir şey yok kardeşim ama çocuk ölmez ya. O çocuk çok akıllı bir çocuk. Ve Vay'ı kesiyor canlar gördüğünüz gibi. Alıyoruz Katarina'yı ama o da Vay'ı kesmekten geri kalmıyor. Canlar bu arada şunu söylemek istiyorum ki yukarıdan acaba arada bir M S M bir bakıyor musunuz? Çok ciddi bu aralar Turkcell internet dolayısıyla çok sıkıntılı bulunduğum bölgede hiç beğenmiyorum. Full çekmesine rağmen dört buçuk ya beş yüz M S'de oynuyorduk. Zed beni burada ultiliyor. Boşa çıkartıyor. Virgin hasar benim hiç şeyime bile dokunmaz kardeşim ve Zed'i de hızlı bir şekilde alıyoruz. Yani bizi asıl zorlayan aslında Zed olmadı bu maç. Asıl zorlayan bizi Katarina oldu. Katarina çok güzel oynuyor. Zed'e aynı şeyi söylemeyeceğim. Bak Katarina dedim, yine adam bir kill aldı, görüyorsunuz değil mi? Hiç boş durmayan bir çocuk. Erken burada yakınlaşmaya çalışıyoruz. Hemen Jinx'e atlamıştık kardeşim ve tertemiz Jinx'in de içinden geçiyoruz burada. Adam akıllı canlar, on ikinci dakika olmuş ve ilk kulemizi alıyoruz. İnanabiliyor musunuz ya? Hala diyorlar ki Akali V S gel, delireceğim ağzına tüküreyim. İyi oyuncu falan değilsin kardeş. Bu oyun V S oyunu değil. Trick yarışı yapmıyoruz. Takım oyunu. Bunu çok unutuyorlar. Bak adamlar görüyorsunuz değil mi canlar? Sadece muhabbet için oynuyorlar. Bakın durmuşlar, sadece muhabbet ediyorlar. Aga bu oyun böyle gitmez. Bu oyunda yükselmek istiyorsanız sadece çete çalışmamalısınız. Burada yaklaşmaya çalışıyoruz. Haydi bakalım kim fight'ı başlatacak. Hemen burada Ammu ultisini kullandı. Benim ultimi yemedin henüz kardeşim derken Ammu'yu hızlıca bir şekilde tekliyoruz. Jinx buraya gelmişti. Jinx hızlı bir şekilde tekledikten sonra burada çok önemli bir pozisyon elde ettik. Hemen ejderimizi alacağız. Evet, burada artistlik yapıyordu. Tertemiz bir şekilde giriyoruz ve Zed'i gördüğün gibi tekliyoruz artık canlar. Zed artık nefes alamıyor. Zümrütüm diyor bir de. <laughs> Direkt tekliyoruz. Ufacık bir hatada rakibin cezasını kesiyoruz. Artık çok iyi durumdayız. Burada Ammu'yu yeltenmişti. Hemen Katarina'ya basıyoruz agacım. Tertemiz bir şekilde ultiyle besliyoruz ve Katarina artık nefes alamıyor. Tam ulti atarken Ammu'yu da kum saatimle dodge'ladıktan sonra takım arkadaşlarım devam ediyor. Gördüğünüz gibi kum saatini ya Zed'in ultisini dodge'luyorum ya Amumu'nun ultisini dodge'luyorum canlar. Bu ikisinde gerçekten etkili bir ulti. Burada rakibin hatasını bekliyoruz. Ufacık yaptığı bir hatada tertemiz bir şekilde Ammu'ya giriyoruz ve onu da tekliyor muyuz? Tertemiz tekliyoruz. Lux'la da devam edersin artık Kayısacığım. Gerisi Zed'i de siz alırsınız canlarım. Burada hemen baronumuzu tekledik. Yukarıda önemli bir fight var. Buradaki fight'tan karlı çıkabiliriz. Kata üstümüze geliyordu kardeşim. Ama burada gelmişti. Tertemiz bir şekilde hasarlarımızla süslüyoruz. Bak şimdi canlar. Şöyle giriyorum. Tertemiz bir ultiyle süslüyorum ve ama buradan çıkamıyorsun kardeşim. Şöyle tekini yiyorsun gidiyorsun. Katacığım sen de mi geldiydin? Erken temizliğe temizliğe bitiriyoruz burayı. Burada oyunu bitirmeye yönelik gidiyorum canlar. Artık bu iş çok can sıkmaya başladı. Daha da bir küfürleşe küfürleşe bir hal olmadılar. Artık flört dolayısına döndü. Arkadaş burası izdivaç programı değil, bunu hatırlatmak istiyorum. Ve bu şekilde oyunumuzu artık bitireceğim. Tek başımayım. Kimsenin kıçını kaldırdığı yok. Oyunu bitirmeye yönelik son hamlelerimi yapıyordum kardeşim. Beni durduramayacaksınız derken böyle tertemiz videolarımızın devamlı gelmesini istiyorsan canlar, halen abonemiz değilsen aşağıdan abone olup zil butonunu açmayı unutma. Şimdi sana yeni aldığımız ekipmanların kutu açılımlarını yolluyorum. Hemen gelsin. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Berşah.